Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig 31. hafta karşılaşmasında deplasmanda Boluspor'a 1-0 yenilen Hatayspor'un teknik direktörü Mehmet Altıparmak aldıkları yenilgi nedeniyle üzgün olduklarını dile getirdi. Maçın başından sonuna kadar tek kale oynadıklarını aktaran Altıparmak, herhalde rakibimizin bir tane atağı vardı, o da gol oldu. Golden önceki pozisyonu biz değerlendirmiş olsak öne geçecektik. Maçın geneline baktığımız zaman yakaladığımız birçok %100 pozisyon var. Bugün golün her türlüsünü kaçırdık diyebilirim. Boluspor'un bulunduğu konum itibariyle puana çok ihtiyacı vardı. Sadece savaştılar ve mücadele ettiler. Yakaladıkları tek fırsatta da golü buldular değerlendirmesini yaptı. Bu maçı kazanmayı çok istediklerini aktaran Altıparmak, bugün rakiplerimizin de birbiriyle oynaması bizim için çok önemli bir avantajdı. Sadece bu avantajımızı kaybettik, yine puan olarak avantaja sahibiz. Biz bu yola oyuncularımız ve şehrimizle birlikte baş koyduk. Hiç kimse merak etmesin, biz gene şampiyon olacağız. Artık bu maçı unutacağız. Bu maçtan çıkartacağımız çok ders var. Pazar günü oynayacağımız Keçiören Gücü maçına odaklanacağız. İnşallah o maçı kazanıp yolumuza devam edeceğiz. Hatay'da 53 senelik hasreti inşallah hep beraber dindireceğiz ifadelerini kullandı.